Elon Musk, son zamanlarda elektrikli araç pazarına tüm otomotiv endüstrisini sarsan bir şey tanıttı. Şirketler hıza, menzile ve lükse odaklanırken, Musk çoğu insanın şimdiye kadar görmezden geldiği bir şeye, motora odaklandı. Evet, aracın altında sessizce çalışan, ne ses çıkaran ne de övgü bekleyen aynı motor. Ancak şimdi, bu motorda öyle bir devrim yaşandı ki en iyi mühendisler bile şaşırdı. Tesla, eskisinden daha güçlü, aynı zamanda daha dayanıklı, daha verimli ve en önemlisi daha ucuz olan yeni bir motor tanıttı. Ve tüm bunlar tamamen nadir toprak mıknatıslarına güvenmeden gerçekleşti. Musk'ın hamlesi, elektrikli araç dünyasında ezber bozabilir. Çünkü artık konuşulan sadece hız değil, ölçek, çevre ve uzun vadeli sürdürülebilirlik. Peki bu yeni motor, diğer şirketler için bir uyarı zili mi? Tesla, gerçek inovasyonun sadece güçten değil, beyin ve vizyondan geldiğini bir kez daha kanıtladı mı? Cevap evet ve işte bu yüzden tüm dünya bu yeni motor teknolojisini büyük bir dikkatle izliyor. Öyleyse videoda ilerleyelim ve bu motorun daha önce hiç görülmemiş neler yaptığını görelim. Ama öncesinde bu harika güncellemeleri almaya devam etmek için kanala abone olun. Elon Musk'ın elektrikli arabalara inanmadığı bir dönem vardı. Kendisi de birçok röportajında elektrikli araçların sadece birer aldatmaca olduğunu söyledi. Uzun süre dayanmayacak bir aldatmaca olduğunu söylemişti. O zamanlar benzinli ve dizel otomobiller pazara hakimdi. İnsanlar elektrikli otomobilleri oyuncak, yavaş, pahalı ve menzilsiz olarak görüyordu. Ama onlarla dalga geçen adamın daha sonra dünyanın en büyük elektrikli otomobil şirketinin yüzü olacağını kim bilebilirdi ki? Evet, Tesla'dan bahsediyoruz. Tesla bugün sadece bir otomobil şirketi değil, aynı zamanda bir devrimin adı. Tüm otomotiv endüstrisinin yönünü değiştirdi. Diğer şirketler benzinli motoru geliştirmekle meşgulken Elon Musk risk aldı ve elektrikli araç teknolojisine olan inancını dile getirdi. Ve bugün bakın, Tesla herkesi geride bıraktı. Şimdi rakamlardan bahsedelim. Çünkü rakamlar asla yalan söylemez. Tesla, 2023 yılında dünya çapında yaklaşık 1,8 milyon otomobil sattı. Bu, her gün ortalama 5000 Tesla aracının insanların evlerine ulaştığı anlamına geliyor. Tesla'nın en çok satan aracı, tek başına milyonlarca adet satan Model Y'dir. Tesla, 2024'ün ilk çeyreğinde yaklaşık 386.810 adet araç teslim etti. Ve bu sadece bir çeyreğin verileri. Dahası, Tesla artık üretimini daha da hızlı artırabilmek için Çin, Avrupa, Amerika ve Hindistan gibi büyük pazarlarda farklı fabrikalar ve devasa fabrikalar açıyor. Günümüzde Tesla'nın araçları sadece zenginlerin gururu değil, aynı zamanda orta sınıfın da tercihi haline geldi.
Özellikle Musk, Model 3 ve şimdi de yakında piyasaya sürülecek Model 2, A gibi uygun fiyatlı elektrikli araçları piyasaya sürdüğünden beri, Tesla'nın başarısının en büyük nedeni sadece bir araba üretmekle kalmayıp bütün bir ekosistem yaratmasıydı. İster süper şarj ağı, ister yazılım güncellemeleri, ister otonom sürüş teknolojisi veya şirket içi batarya üretimi olsun. Tesla her şeyde ustalaştı ve diğerlerini geride bıraktı. Nikola Tesla'nın hayali ve Elon Musk'ın yeniden doğuşu. Yıllar önce dünyanın işleyiş biçimini değiştiren bir adam vardı. Adı Nikola Tesla'ydı. 1800'lerin sonlarında insanlar buhar makineleri ve kömürle işletiyorken Tesla duman, gaz veya yakıtla değil, yalnızca elektrik ve manyetik kuvvetle çalışan bir motor icat etti. O zamanlar bu, insanlar için adeta bir sihirdi. Ne ses, ne titreşim, ne de herhangi bir kirlilik olmadığı için Tesla dünyaya AC, yani alternatif akım kavramını kazandırdı. Bu, tek bir yönde akmayan, sürekli yön değiştiren elektrikti. Bu değişim daha sonra dünya güç sisteminin temelini oluşturdu. Ancak Tesla sadece akımı yaratmakla kalmadı. Aynı zamanda AC motor gibi akımla ilgili cihazlar da üretti. Bu motor, eski zamanların ağır buhar makinelerine benzemiyordu. Ne yangın, ne duman, ne de kırılabilecek kayışlar veya tekerlekler vardı. Sadece akım gönderin. Motor çalışmaya başlayacaktır. Tesla'nın bu motoru o kadar mükemmeldi ki, hiç ses çıkarmadan çalışıyordu. Şimdi günümüz çağından bahsedelim. Günümüz dünyasının inovasyon kralı olarak anılan Elon Musk, Tesla'nın aynı eski hayalini günümüz teknolojisiyle yeniden canlandırdı. Musk'ın kurduğu Tesla Motors adlı şirket, Nikola Tesla'yı sadece ismen değil, düşünce yapısıyla da benimsedi. Elon Musk, aynı AC motor fikrini modern teknoloji ve günümüzün akü sistemiyle birleştirdi. Tesla, ilk arabası Tesla Roadster'ı ürettiğinde içine Tesla'nın AC motoru yerleştirilmişti. Bu motor, fırça kullanılmadan çalışıyordu. Bu da daha az aşınma ve yıpranma ve daha az bakım anlamına geliyordu. Ve en önemlisi, aracın hızı arttıkça motorun anında tork üretmesiydi. Benzinli araçların hız kazanması zaman alırken, Tesla'nın bu aracı sessizce uçmaya başladı. Ve en önemlisi, bu motorun aracı çalıştırmanın yanı sıra enerjiyi de geri vermesiydi. Bu, araç fren yaptığında motorun durmak yerine geriye doğru dönüp aküyü şarj edeceği anlamına geliyordu. Buna rejeneratif frenleme denir. Bu teknoloji o zamanlar için tamamen yeniydi ve insanları şaşırtmıştı. Ancak Elon Musk burada durmakla yetinmedi. Tesla'nın AC motorunun harika olduğunu, ancak daha da geliştirilebileceğini gördü. Pil kapasitesi arttıkça şarj istasyonları gelmeye başladı ve insanlar elektrikli arabaları ciddiye almaya başladı.
Musk ayrıca motoru daha da geliştirmeye başladı. Tesla'nın adını sadece bir övgü değil, aynı zamanda bir vizyon haline getirdi. Bugün Tesla'nın otomobillerindeki motor aynı eski Tesla fikrine dayanıyor. Ancak yeni malzemeler, yeni tasarımlar ve akıllı yazılımlarla zenginleştirildi. Artık bu motor sadece dönüş için değil, aynı zamanda aracın tüm sistemine bağlı. Aracın çalışmasından frenlemesine kadar her şeyi akıllıca kontrol eden akıllı bir ünite haline geldi. Dolayısıyla bugün dünyada büyük yankı uyandıran Tesla otomobillerinin kökleri, 100 yıl önce dünyanın gürültüsüz ve yakıtsız elektrikle çalışabileceğini düşünen Tesla adlı aynı mucitten geliyor. Elon Musk bu hayali bugün gerçeğe dönüştürdü. İşte Tesla Motors'u sadece bir otomobil şirketi değil, aynı zamanda bir motor devriminin öncüsü yapan da budur. Tesla'nın AC motoru ilk kez Roadster'da. Tesla ilk elektrikli otomobili Roadster'ı piyasaya sürdüğünde insanların pek umudu yoktu. O zamanlar kimse elektrikli araçları ciddiye almıyordu. Herkes bunun sadece birkaç yıl meselesi olduğunu, ardından herkesin benzinli ve dizel araçlara döneceğini düşünüyordu. Ancak Tesla'nın yaptığı sadece yeni bir fikir değil, aynı zamanda araç dünyasında devrim yaratan bir teknolojiydi. Roadster'ın en özel yanı motoruydu. Bu sıradan bir motor değil, fırçasız çalışan bir AC endüksiyon motoruydu. Şimdi fırça nedir diye düşüneceksiniz. Aslında geleneksel motorlarda akımı döndüren ve rotora ileten fırçalar bulunur. Bu fırçalar da zamanla aşınır ve gürültü yapar. Ancak Tesla'nın motoru tamamen fırçasızdı. Bu nedenle daha az aşınıyordu. Gürültü yoktu ve bakım ihtiyacı da yok denecek kadar azdı. Bu motorun en büyük harikası anında tork üretmesiydi. Yani gaza bastığınız anda araç aniden hareket etmeye başlıyordu. Benzinli araba diye bir şey yoktu. Hızlanmaları zaman alıyordu. Tesla'nın Roadster'ı sessizce ve anında hızlanacak ve insanlar bir elektrikli otomobilin ne kadar hızlı olabileceğine şaşıracaktı. İkinci önemli gelişme ise rejeneratif frenlemeydi. Peki bu ne? Normal bir arabayı frenlediğimizde aracın hareketini durdurmak için enerji harcanır. Bu enerji ısıya dönüşür. Ancak Tesla'nın Roadster modelinde fren yaptığınızda motor ters yönde çalışmaya başlardı. Bu, dönüşten elde edilen enerjiyi elektriğe dönüştürüp aküye geri göndereceği anlamına gelir. Bu, akünün şarjını biraz daha artıracak ve aracın yolculuğunu uzatacaktı. Bu, o dönem için kesinlikle yeni ve devrim niteliğindeydi. Şimdi bu motorun sınırlamalarından bahsedelim. Motor ne kadar harika olsa da bazı zorlukları da vardı. Aslında bu AC endüksiyon motoru düşük hızlarda oldukça iyi performans gösteriyordu. Ancak hız arttıkça gücü korumak için çok fazla akım vermesi gerekiyordu. Akım ne kadar fazlaysa ısı da o kadar fazla oluyordu.
Motor ısınmaya başladığında serin tutulması gerekir. Yani bir soğutma sistemine ihtiyaç vardır. Aküden bu kadar çok akım çekildiğinde akü de hızla boşalır. Bu durum aracın menzilini doğrudan etkiler. Yani daha az mesafe kat edebilirsiniz. Tesla tüm bunları anlamıştı. Daha uzun menzilli, daha verimli ve daha düşük maliyetli araçlar üretmek istiyorsa, bu motorun teknolojisinin daha da geliştirilmesi gerektiğini gördü. Ve asıl yenilik de burada başladı. Tesla, daha sonra Model 3 için eski endüksiyon motorundan daha akıllı, daha az güç tüketen ve yine de muazzam bir güç sağlayan yeni bir motor geliştirdi. Ancak Roadster'ın bu AC motoru, elektrikli araçların sadece yavaş ve ucuz araçlar olmadığını, aynı zamanda geleceğin hızı olduğunu kanıtlayan ilk adımdı. Tesla'nın Roadster'a yerleştirdiği AC motor, o döneme göre oldukça ileri bir düşünceydi. Evet, ısıtma ve verimlilik gibi bazı sınırlamaları vardı. Ancak bu sınırlamalar Musk ve ekibini daha ileri ve daha iyi teknolojilere yöneltti. Günümüz Tesla otomobillerinde kullanılan motorlar, bu deneyimler sayesinde daha güçlü, daha verimli ve daha dayanıklı. Ve her şey, dünyaya elektrikli bir otomobilin de sessizce, gürültüsüz ve dumansız bir şekilde hızlanabileceğini gösteren Roadster ile başladı. Model 3 için yeni motor. Sessiz bir değişim. Tesla, Model 3'ü piyasaya sürdüğünde insanlar bunun sadece uygun fiyatlı bir elektrikli otomobil olduğunu düşündüler. Ancak bu otomobilin içinde Tesla'nın teknolojisini yeni bir seviyeye taşıyan bir değişiklik vardı. Tesla'nın yeni motorundan bahsediyoruz. Bu motor gösterişli bir lansmanla gelmedi. Elon Musk da büyük bir gösteri yapmadı. Ama bu arabayı kullanan kişi tek bir şey hissetti. Tepkisi, torku ve akıcılığı bambaşka bir seviyede. Öyleyse size Tesla'nın neleri değiştirdiğini anlatalım. Aslında Tesla, Model 3 için kalıcı mıknatıslı senkron Reluctance motoru adında tamamen yeni bir motor tasarladı. İsmi biraz ağır gelebilir. Ancak fikri oldukça basit. Tesla, önceki endüksiyon motorunun daha fazla akım elde, daha fazla ısı ve yüksek hızda verim düşüşü gibi bazı sınırlamalarını fark etti. Bu eksikliklerin üstesinden gelmek için yeni bir motor geliştirildi. Bu yeni motorun en özel yanı neodimyum mıknatıslardı. Bunlar sıradan mıknatıslar değil, çok güçlü nadir toprak elementlerinden yapılmışlardı. Tesla, bu mıknatısları motorun içine, belirli yerlerdeki iç kanallara yerleştirdi. Böylece dönerken dağılmıyor ve sabit kalıyorlardı. Bu tasarım, motorun daha fazla tork üretmesine yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda yüksek hızlarda dengeli ve verimli kalmasını da sağlıyor. İlginç olan şu ki, Tesla bu motoru sadece donanımla geliştirmekle kalmamış. Aynı zamanda akıllı yazılım ve algoritmalar da eklemiş. Yani motor artık sadece elektrikle değil, beyinle de çalışıyor.
Nasıl mı? Anlayalım. Şehir içi trafiğinde olduğu gibi düşük hızlarda arabayı sürdüğünüzde motor daha fazla tork, yani daha fazla çekiş gücü sağlar. Böylece araç anında tepki verir. Ancak otoyolda ve araç yüksek hızda giderken motor otomatik olarak modunu değiştirir. Torku azaltır ve verimlilik moduna geçer. Bu da akünün daha uzun süre dayanmasını sağlar. Tüm bu çalışmalar, motoru sürekli takip eden ve akım ile manyetik alanı ihtiyaca göre değiştiren gelişmiş yazılım ve sensörler yardımıyla yapılır. Yani bu motor sadece mekanik bir parça değil, aynı zamanda akıllı bir cihaz haline gelmiştir. Tüm bu değişimin aracın performansı üzerindeki etkisi açıkça görülüyor. Model 3 sadece hızlı değil, aynı zamanda akıcı da. Motoru çalışmak için daha az akıma ihtiyaç duyuyor. Bu da akünün ömrünü uzatıyor ve soğutma sistemi üzerindeki baskıyı azaltıyor. Bunun yanı sıra bu yeni motor aynı zamanda daha hafif. Eski motorlara göre daha hafif. Bu da aracın toplam ağırlığını azaltıyor ve daha da verimli hale getiriyor. Ayrıca aşınan parçaları olmadığı için bakımı da oldukça düşük. Şimdi bu kadar çok faydaya rağmen Tesla'nın neden sessizce piyasaya sürdüğünü merak ediyor olmalısınız. Bunun cevabı da basit. Tesla, inovasyonu bir pazarlama aracı olarak değil, bir zorunluluk olarak görüyor. Teknolojiyi deniyor, test ediyor ve yalnızca gerçekten işe yaradığını düşündüğünde üretime sokuyor. Model 3'teki yeni motor, Tesla'daki bu düşüncenin bir sonucu. Eski bir teknolojinin akıllı algoritmalar ve tasarımla nasıl yeni bir şekilde canlandırılabileceğini gösteriyor. Bu yüzden Model 3'ü çalışırken gördüğünüzde kaputun altında sadece bir motor değil, sessiz, gösterişsiz ama elektrikli hareketin çalışma şeklini sessizce değiştiren bir mühendislik şaheseri olduğunu unutmayın. Neodimyumun gücü ve tehlikeleri. Tesla gibi elektrikli otomobillerden bahsettiğimizde genellikle odak noktası batarya, şarj menzili veya aracın hızı olur. Ancak aracı asıl çalıştıran şey motordur. Motora hayat veren ise özel bir mıknatıs olan neodimyum. Neodimyum sıradan bir mıknatıs değil, diğer sıradan metallerden kat kat daha güçlü. Nadir bir toprak elementi. Kullanımı motoru daha küçük, daha hafif ve daha güçlü hale getirir. Tesla ve diğer büyük elektrikli araç şirketlerinin motor tasarımlarında bu teknolojiyi kullanmasının nedeni de budur. En büyük özelliği, küçük boyutta bile muazzam bir manyetik güç sağlamasıdır. Yani aracın motoru küçük olacak, ancak gücü muazzam olacak. Günümüz elektrikli araçlarında torku hemen hissettiğinizde aracın sessiz ve hızlı çalışmasının veya motorun yüksek hızda bile sorunsuz çalışmasının sebebi budur. Bunun da kredisi bir yerde neodimyuma ait. Ancak güçlü olduğu yerde büyük bir tehlike de vardır. İlk tehlike nadirliğidir. Adından da anlaşılacağı gibi nadir toprak elementidir. Yeryüzünde çok az miktarda bulunur. Bulunan az miktardaki maddeyi bile çıkarmak kolay değildir. Bunun için büyük madenler kazılır, tehlikeli kimyasallar kullanılır ve muazzam miktarda su ve toprak israf edilir.
İkinci tehlike ise çevresel etkisidir. Neodimyum yer altından çıkarıldığında nehirleri, tarlaları ve çevreyi olumsuz etkileyen çok miktarda zehirli atık açığa çıkar. Çoğu zaman bu maden sahalarının yakınında yaşayan insanların sağlığı üzerinde de olumsuz etkileri olur. Şimdi üçüncü ve belki de en tehlikeli unsur olan jeopolitik riskten bahsedelim. Bu, dünyadaki neodimyumun çoğunun yalnızca birkaç ülkede bulunduğu ve en fazla madenciliğe ve arza sahip ülkenin Çin olduğu anlamına geliyor. Bu da, Çin'in neodimyum arzını durdurması veya fiyatını birkaç kat artırması durumunda tüm elektrikli araç sektörünün doğrudan etkileneceği anlamına geliyor. Tesla gibi şirketlerin tamamen bu tek malzemeye bağımlı hale geldiğini ve bu malzemenin pahalı veya bloke hale geldiğini düşünün. O zaman ne olur? Üretim durur. Fiyatlar artar ve araçların insanlara ulaştırılmasında zorluklar yaşanır. Bu nedenle Tesla gibi şirketler artık neodimyuma olan bağımlılığı nasıl azaltabileceklerini düşünüyor. Daha ucuz, daha kolay bulunabilen ve çevreye daha az etkisi olan yeni mıknatıslar üzerinde çalışıyorlar. Tesla'nın artık daha dayanıklı ve çevreye zarar vermeyen seramik mıknatıslar veya ferrit mıknatıslar üzerinde çalışmasının nedeni budur. Evet, neodimyum kadar güçlü değiller. Ancak motor doğru şekilde tasarlanıp akıllı bir yazılımla kontrol edilirse, aynı iş daha az güçle yapılabilir. Tesla'nın düşüncesi artık performansla sınırlı değil. Gelecekte milyonlarca araba üretilecekken, her arabaya neodimyum koyup koyamayacağını düşünüyor. Muhtemelen hayır. Ve bu soru, onu sürdürülebilir, ölçeklenebilir ve güvenli bir alternatif bulmaya zorluyor. Sürdürülebilirliğe doğru bir sonraki adım. Seramik mıknatıs. Elektrikli araçlar söz konusu olduğunda çoğu kişi hızdan, batarya menzilinden ve tasarımdan bahseder. Ancak bugün Tesla, yalnızca performanstan değil, aynı zamanda sürdürülebilirlikten de bahsedildiği bir yöne doğru ilerliyor. Ve bu değişimin temelinde çok basit ama güçlü bir şey var. Seramik mıknatıs, yani ferrit mıknatıs. Ferrit mıknatıs yeni bir şey değil. Bu, hoparlörünüzde, mikserinizde veya buzdolabı kapağındaki tutamak gibi günlük eşyalarda gördüğümüz mıknatısın aynısı. Bu mıknatıs, demir oksitin, yani pastan yapılır ve manganez veya çinko gibi diğer ucuz metallerle karıştırılarak hazırlanır. Şimdi soru şu, madem bu mıknatıs bu kadar yaygın, o zaman Tesla ve diğer şirketler neden daha önce kullanmıyordu? Cevap güç. Neodimyum gibi nadir toprak mıknatıslarıyla karşılaştırıldığında, ferrit mıknatısın manyetik gücü çok düşüktür. Bu da, akıllıca bir tasarım veya planlama olmadan doğrudan bir motora yerleştirirseniz, motorun zayıflayıp yavaşlayacağı anlamına gelir. Ve elektrikli araç sektöründe hiç kimse bunu istemiyordu. Ancak zaman değişti. Tesla, milyonlarca elektrikli araç üretmek zorundaysa, yalnızca nadir toprak mıknatıslarına güvenemeyeceğini fark etti.
Bir yandan maliyetleri yüksek, diğer yandan tedarik zincirleri de istikrarsız ve en önemlisi çevreye zarar veriyorlar. İşte bu yüzden Tesla şimdi yeni bir fikre doğru ilerliyor. Motor artık güç temelinde değil, tasarım ve yazılım anlayışıyla çalıştırılacak. Bu, zayıf mıknatısların maksimum verim sağlayacak şekilde tasarlanıp yerleştirileceği anlamına geliyor. Nasıl mı? Cevap akıllı motor mimarisi ve gelişmiş algoritma. Tesla artık her bobinin, her mıknatısın yerinin çok dikkatli bir şekilde yerleştirildiği motorlar üretiyor. Yazılım, motorun içindeki akımı öyle bir döndürüyor ki zayıf mıknatıslar bile daha fazla iş yapabiliyor. Bu, motorun artık sadece manyetik kuvvetle değil, zihinle de çalıştırıldığı anlamına geliyor. Tüm bu çaba tek bir araç için yapılmıyor. Tesla'nın büyük bir vizyonu var, geleceğin otonom filosu. Bu, kendi kendine giden milyonlarca otonom aracın birbirine bağlanacağı ve dünyanın her köşesinde kullanılabileceği anlamına geliyor. Şimdi, bu araçların her birinde nadir toprak mıknatısları olduğunu düşünün. Maliyet ve risk ne kadar artacak? İşte bu nedenle Tesla, daha az kaynakla, daha düşük maliyetle ve çevreye zarar vermeden üretilebilen motorlar üretiyor. Ve gelincik mıknatısı bu iş için mükemmel bir seçim. En önemlisi, bu mıknatıs dünyanın her yerinde bulunabiliyor. Neodimyum gibi siyasi bir silaha dönüşemez. Hiçbir ülke bu teknoloji üzerinde tekel kuramaz. Üstelik çıkarılması da o kadar zararlı değil. Tesla'nın yeni düşüncesi, mücadelenin artık sadece hızlı arabalar üretmek için değil, aynı zamanda akıllı, uygun fiyatlı ve sürdürülebilir arabalar üretmek için de olduğunu gösteriyor. Herkesin erişebileceği, çevre dostu ve dünyanın her köşesinde maddi bir savaş olmadan üretilebilen otomobiller. Teknoloji dünyasında büyük bir değişimden bahsettiğimizde aklımıza genellikle daha önce hiç görülmemiş veya duyulmamış yepyeni bir icat gelir. Ancak gerçek şu ki her devrim yeni bir icatla başlamaz. Ancak bazen eski şeyleri yeni bir şekilde anlamak ve geliştirmek en büyük değişim olur. İşte Tesla da tam olarak bunu yaptı. Yıllar önce Nikola Tesla adında bir bilim insanının hayali vardı. Her şeyin görünmez elektrik gücüyle, dümen, motor veya ses olmadan çalıştığı bir dünya. AC motor konseptini dünyaya tanıttı. O zamanlar çok az kişi bunu ciddiye alıyordu. Ancak Tesla, bu teknolojinin bir gün çok değişebileceğini biliyordu. 1800'lerde ortaya çıkan bu hayal, Elon Musk ve şirketi Tesla tarafından bugünün dünyasında hayata geçirildi. Ancak sadece kopyalamakla kalmadılar. Fikri anladılar, sınırlarını gördüler ve ardından günümüzün ihtiyaçlarına göre geliştirdiler.
Tesla'nın eski AC motorlarından başlayarak ürettiği motorlar artık akıllı yazılımlar, nadir toprak elementleri veya seramik mıknatıslar ve algoritmalar yardımıyla çalışan makineler haline geldi. Bu tüm motorlar artık sadece rotoru döndürmekle kalmıyor. Aynı zamanda aküyü şarj etmek, aracı dengelemek ve daha fazla mesafe kat etmek gibi birçok görevi de aynı anda gerçekleştiriyor. Bu değişimdeki en önemli nokta, Tesla'nın hiçbir zaman dünyanın en yenisini ürettiğini iddia etmemesiydi. Mevcut olanı daha da iyi hale getiriyoruz dedi. Ve bu düşünce onu diğerlerinden ayırıyor. Bugün bir Tesla otomobili gördüğümüzde, bu sıradan bir araç değil. Eski bir fikre doğru yön verilirse geleceğin temeli olabileceğinin canlı bir örneği. Peki gerçek yenilik nedir? Tüm dünyayı şaşırtan mı? Yoksa herkesin hayatını yavaş yavaş, sessizce değiştiren mi? Tesla, gerçek devrimin bazen sessizce geldiğini kanıtladı. Duman yok, gürültü yok, tıpkı tüm dünyayı ileriye taşıyan sessiz bir dönüş gibi. Bu bilgileri beğendiyseniz ve bu kadar ilginç ve kolay teknolojiyle ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız, kanala abone olun. Tek bir aboneliğiniz bizim için motivasyon. Her videonun ilk güncellemesi sizin için de geçerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.